Bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Kendi hayatımı yaşamaya çalışıyorum yani.
Babanın mezarına gidip de konuşsana bu konuyu. Ona da söylesene bir hayat yaşamaya çalışıyorum falan. Kafeste dövüşüyorum. İte kopuğa para kazandıracağım diye kendi canımı ortaya koyuyorum desene. Bak bakalım yüzün tutacak mı? Baban, yani babamız hayatımızdan çıkmış olabilir ama biz hala bir aileyiz. Bunu unutma.
Yok yok unutmuyorum. Unutmam eyvallah da yani. Küçük bir para meselesi var da. Onu halledince bu mevzu bitireceğim. Bitecek yani.
Mevzu da bu zaten. Elif paraları alıp gitmiş.
Nasıl yani? Anlamadım.
Dervişin güneşe bıraktığı paralar. Hepsi babandaymış. Bütün paraları salonda saklıyormuş. Ta ki düne kadar.
Babam. Biz bu kadar zaman borcun altında geberdik, belimiz kırıldı. Burnumuzun direği sızladı, bu parayı bulamadık, perişan olduk. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Sen beni kandırıyor musun? Ya bu köyden indim şehir... Ya bu bizi geri zekalı yerine koymak değil de nedir ya?
Tamam oğlum bir sakin ol. Dönüp dolaşıp babanı suçlama. Mevzu başka. Mevzu Elif'in paralarla birlikte ortadan kaybolması. Bak ben bir söz verdim. O paraları FMF hastası çocuklara ve şehit ailelerine bağışlayacaktım. Bu benim için önemli. Ben bu sözden geri dönemem. O yüzden de Elif'i bir an önce bulup paraları geri almamız lazım.
Allah kusura bakma Kafkas'ım. Benim derdim başımdan aşkın. Beni zerre kadar ilgilendirmeyen bir paranın peşinde koşacak değilim. Ayrıca kızı bulsak ne olacak ya? Biz kızı bulsak ne olacak ya? Ara polis halletsin polis. Bana ne ya? Polis halletsin.
Ne diyorsun oğlum? Saçmalama. Ne bu tripler böyle her şeyden elimi eteğimi çektim ayakları falan.
Vallahi ben kendimi yaşıyorum. Bayağı bildiğin zaferi yaşıyorum yani. Hiç de bırakacak gibi değilim. Memnunum yani halimden. İyi.